Merhaba herkese. Gençlerin eğitimine küçük bir katkı sağlamayı amaçladığım bu kanaldan bir kere daha herkese selamlar, saygılar. Evet, bugün önce tarihi söylemek istiyorum. Bugün yirmi iki Ekim. Önce tarihi söylüyorum. Çünkü ileri bir tarihte bu videoyu izlediğinizde şartlar değişmiş olabilir. K Y K bursları bugün itibariyle henüz başlamadı. Ama K Y K bursları ile ilgili bilgilendirmeler yapmaya devam ediyorum. Onlardan bir tanesi çok fazla merak edilen bir konu. Daha önceden K Y K kredisi, öğrenim kredisi alan arkadaşlarımız var. Bunlar diyorlar ki ben iptal etmek istiyorum. Ben artık daha fazla borcumu büyütmek istemiyorum. Buraya kadar ihtiyacım vardı. Aldım, kullandım. Nokta. Bundan sonra almayacağım. Tamam. Gerekli işlemler nedir biliyorsunuz. E-Devlet'e girip burs kredi iptal işlemi yaptık. İptal ettik. Ama yeniden başvuru yapmak istiyorum. Şimdi başvurular başlayacak. Bugün itibariyle başlamadı ama başvurular başlayacak. Yani hiç merak etmeyin. Bu yıl pandemi yılı, uzaktan eğitim var vesaire sebeplerle ya da gecikti, acaba başlamayacak mı diye sabırsızlanıyorsunuz, bekliyorsunuz. Başlayacak ve başladığı anda size başladığına dair mesaj gelecektir. Hiç merak etmeyin. Bu kanaldan size bu mesaj gelecektir. Peki başvurular başladığında iptal edenler tekrar başvuru yapabilirler mi? İşte bunun detaylarını anlatmak istiyorum. Başvuru yapamazlar ama, evet aması var. Bir grup başvuru yapabilir. Yani daha önce öğrenim kredisi alanlar iptal ediyor. İptal edenler bir daha burs başvurusu yapamaz. Ama eğer isterlerse kredilerine istedikleri zaman devam edebilirler. Burs başvurusunu da küçük bir grup var. Onlar yapabilir demiştik. Peki bunlar kimler? Öncelikli öğrenci kategorisine girenler varsa, sonradan öncelikli öğrenci kategorisine girme şartlarından bir tanesini eğer sağlamışsanız, işte o zaman bugüne kadar aldığınız krediler borç hanenizde kalır. Siz K Y K'ya başvuru yaparsınız, dilekçeyle başvurunuzu yaparsınız ve bu başvuru sonrasında da sizin eğer şartlarınız değerlendirildikten sonra uygun görülürse burs almaya uygun hale gelirsiniz. Peki öncelikli öğrenciler kimlerdi? İsterseniz bunları bir hatırlayalım. Şehit çocukları, gazi çocukları, yüzde kırk engelli olan öğrenciler, annesi babası ikisi birden vefat etmiş olanlar, Darüşşafaka'dan mezun olanlar, yetiştirme yurtlarından mezun olanlar ve milli sporcular. Bunlar öncelikli öğrencilerdi. Örneğin yine Allah korusun diyelim, kardeşiniz şehit oldu, babanız gazi oldu, anne ve babanız vefat etti. İşte bu kategorilere girdiğiniz zaman Kredinizi iptal edip bursa dönüştürebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bugüne kadar aldıklarınız borçhanenizde yazılı olarak kalıyor. Kredi borçlarınız devam ediyor. Evet, K Y K yurt ve burslarla ilgili her türlü gelişmeleri yine buradan takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.